Kıymetli gençler merhabalar. Bugün güzel bir kitap açacağım size. Gerçi birden fazla olacak o ama nereden geldi? KR Akademi'den. Öncelikli olarak Sinan Bey'e teşekkürlerimizi iletelim. Sinan Yılmaz hocamıza. Bu noktada bize çok yardımcı oldu sağ olsun. Ardından Elif Hanım vardı. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Kitabın kargo sürecinde bana çok yardımcı oldu. KR'nin şu huyunu çok seviyorum. Abi safi bir... Evet, burada da hangi kitapların geldiğine dair bilgilendirme kağıdı var. Safi bir poşetle yollamıyor. Abi hem kendi poşeti var, kargo poşeti, hem de şöyle güzel bir neyi var, çantası var. Z kuşağını anlayan yayın diye güzel, hoş bir slogan ile bizi karşılıyor. Evet, açıyorum abi burayı. Daha önceden KR'nin buradan bakınca göremiyorum ama Twins kitaplarından bir tanesini incelemiştim. Oo, çok iyi. Hangisini incelemiştik? Şunu. Twins Matematik, TYT Matematik Soru Bankası. Evet. Bunun incelemesi kanalda vardı. Şimdi kısmetse abi artık yeni olanı karşımızda. Ne o? AYT Matematik. Yani bunu elime alınca hakikaten bir heyecan gerçekleşti. Bende bir heyecan oluştu. Şimdi kısmetse bunu inceleyeceğiz. Tabii çok daha güzel olması açısından ben ne yapacağım? Ekranın açısını değiştireceğim. Tepeye vereceğim kamerayı. Ve kısmetse sayfaların arasında dolanacağız. Ve kitapla alakalı düşüncelerimi sizlerle paylaşmış olacağım. Bir aksilik olmasa da yakın zamanda bunu çekilişle herhangi birinize kısmetse hediye edeceğim. Haftalık çekilişlerimiz var zaten. Gelen kitapları bu şekilde sizlere ulaştırıyorum. Kargo ücretini de ben karşılayarak. O zaman çok fazla uzatma hoca. Kameranın açısını değiştir ve bize neler var? Twins AYT Matematik Soru Bankası bize neler vaat ediyor onu bir göster. Hadi o zaman. Tekrardan merhaba. Çıkışı itibariyle beni en çok heyecanlandıran kitaplardan biriyle karşınızdayım. Kim o? AYT Matematik Twins Soru Bankası KR Yayınlarından. Sinan Yılmaz hocamıza buradan tekrar teşekkürlerimizi iletelim. Kendisine sevgi, saygı dolu bütün duygularımızı buradan yollayalım. Gene kitabın bir güzelliği Matematiğin Fatihi tarafından çözülüyor. Burada neyimiz var? Kare kodumuz da var. Shorts desteği de varmış. Söylemesini biraz zor başardım ama arka kısım gene klasik aynı. Kitabı alır almaz hemen şunu katlıyoruz. Kitap kaç sayfa hoca? 199. Şurayla beraber 200 diyebilirsin. Ve şunu da şöyle katlayıp abi ne yapalım? Kitabın sayfalarına dalalım. Evet, açıyorum. Daha önceden bunun dediğim gibi Twins'in TYT Matematik Soru Bankası'nı ben yayın evinden almıştım. Düzeltiyorum. Kırtasiye'den almıştım.
Ve onu incelemiştim. O zaman kitap yalnızdı. Burada içindekiler kısmı var. Gayet hoş bir içindekiler kısmı. Yani bildiğimiz normal kitaplardan biraz farklı. Geldik buraya. Şimdi kitaba selam dedik. O da bize hoş geldin tatlı çocuk diyor. Ve neler yapacağımızda dair bir takım yönlendirmeler içeriyor. Mesela burada bu kare kodu okutunca bir shortsumuz karşımıza çıkacak. Burada konu analizi ve yol haritan olacak senin. Kim tarafından? Matematiğin Fatihi tarafından. Ve bana diyor ki sayılar AYT'de 25 soru gelen bir konu. Temel kavramlar, işte sayı basamakları ve denklem eşitsizlik, mutlak değer, üslü sayılardan şu kadar soru geldi diyor. Nasıl ilerliyor? Gene benzer şekilde bir adet neyimiz var? 2025 AYT çıkmış sınav sorumuz var. Ve buna benzeyen 3 tane soru var. Ardından gene benzer şekilde 2 sorularım var. Çıkmış soru 2 soru. Çıkmış soruyu da 2 sorudan ayıran ne? Tonaj farkı. Şu biraz daha sarımsı olan zeminin üzerinde olan sorularımız çıkmış soruların orijinali. Bunları geçtikten sonra zaten neredeyse aynı seviyede. Bazen böyle çok tatlı sorular da oluyor. Yukarıdaki sorudan biraz farklılaştırıp. Çok tatlı sorularla karşılaşıyoruz ama hadise, güzellik, 10 numara gıcır olan soruların veya 0 kilometre olan soruların yeri burası. Biraz daha turuncu kıvamda olan yer henüz sorulmayan sorular diyor. Burada hakikaten böyle daha sert, daha böyle sımsıkı taş gibi deyim yerindeyse sorularımız var. Evet, ne var? Mesela sorabilirler yazmış buraya. Zaten onu da çok net olarak anlıyorsunuz. Sonra ilerliyorum abi. Sayı basamakları, bölünebilme, EBOB, EKOK ve onunla alakalı gene turuncu testim. Denklem eşitsizlik mutlak üslü, onunla alakalı turuncu testim. Ve sonra ikinci konumuz kim o? Fonksiyon denklem. Gene bana bir cetvel verilmiş. Bir adet yol haritamı gösteren neyim var? Kare kodum var. Ve yine sorular bu şekilde ilerliyor. Gayet hoş, tatlı, 10 numara gıcır bir kitap olmuş. Kitabın ebadı büyük. Yani yayıla yayıla çözebiliyorsun. Bu da çok harika, çok tatlı, 10 numara bir şey. Bayılıyorum bu kıvama. Ve bir de dikkat ettiyseniz abi yani soruların böyle birbirine yapışık olması gibi bir durum söz konusu değil. Yani mesela şurası gözünü korkutuyor insan ama tek soru. Yani her bir soruyu çözebileceğimiz yeterli, güzel boşluklar bizim için ayarlanmış. Yani bu anlamda kitabın dizgisi, mizampajı, şusu busu filan çok hoş. Kullanılan renkler de çok tatlı. Gözü yormuyor. Yani göze böyle çok deyim yerindeyse kaba tabirle kaka görünen bir görüntü yok. Yani görüntü de çok iyi. İştah kabartıyor deyim yerindeyse. Evet, ilerliyorum abi. Olasılığa gelince tabii biraz hızlı geçmek istiyorum. Bu konuyu çok seviyoruz sağ olsun. Logaritma ile alakalı gelmiş çok çılgın sorular var. Hakikaten çok çılgın sorular var. Logaritma son yıllarda baya baya bizi örseliyor. Sonra dizilerin kendisi geliyor. Dizileri de ilerledikten sonra abi turuncu testlerim ve kim geliyor? Patron. Kim o? Trigonometri. Kaç soru sorulmuş burada yazıyor. Yine iki sorularım, çıkmış sorularım.
Ardından turuncu testim. Gene devam ediyorum. Toplam fark, yarım açı veya iki kat açı formülleri. Gene burada bir turuncu testim ve esas boss geliyor. Bölüm sonu canavarı, limit türev integral. Burada da gene benzer şekilde yürüyoruz. Çok aman aman yabancı bir durum söz konusu değil. Limiti de türevi de integrali de paketledikten sonra çok harika 10 numara gıcır oluyor. Şimdi soru şu. Hoca bu kitabı ne zaman alıp çözelim? 1. Mezun öğrenci isen, konuları bitirdiysen muhakkak şu tavsiyede bulunuruz. Çıkmış soruları da muhakkak çöz. Yani aslında işin ederi, oluru her konu sonunda konuyu tamamladıysan, böyle hakiki manada tamamladıysan, işte atıyorum AYT'den 3 kitap çözüyorsundur. Üçünü de bitirdikten sonra o konuyla alakalı çıkmış soruları çözmeni tavsiye ediyorum. Yani ben kendi öğrencilerime tavsiye ediyorum. Ardından bütün konular bittikten sonra da diyorum ki kanka bu çıkmış TYT, AYT sınavlarını hatta MSÜ'de bir deneme olarak kendine uygula. Hoca çok defa çözmüş olduk bu soruları, olsun. Yine de şuna biz yani istediğimiz şey şu. ÖSYM nasıl sorular sormuş? Biz o sorulara biraz daha, o soruların diline biraz daha yakınlaşalım diye. Yoksa piyasada çok çılgın soru bankaları da sorular da var. Ardından sınava yakın bir süreçte güzel bir genel tekrar yapmak adına ve çıkmış soruları bir gözden geçirip bundan alakalı başka ne gibi sorular sorabilirler konusunda kendimizi bu kitapla doyurabiliriz abi. Aynen. Yani bu ilk çözülecek kaynak değil bence. Zorluğundan veya kolaylığından dolayı demiyorum. Abi konuyu bitireceksin. Konuyla alakalı çözmen gereken soruları çözeceksin. Sonra bu kitabı böyle deyim yerindeyse üstüne cila atacaksın. Benim görüşüm bu. Hakikaten çok da tatlı olmuş zaten. Kitabın yapısı da böyle cilalanmış bir şekilde geliyor. Şurada şöyle ışığa verecek olsam çok tatlı bir dalgalanmayı görüyorsunuz. Şu kabartmalı yazılar çok hoş, çok on numara, çok gıcır. Evet, buradan tekrar Sinan Bey'e, Sinan Yılmaz hocama, kargoları bana gönderen Elif hocama, Elif Hanım'a, orada bayağı bir kendisiyle mesajlaştık. Kendisini bayağı bir rahatsız ettim ama affına sığınıyorum. Teşekkür ediyorum her ikisine de ve bu videoyu izlediyseniz buraya kadar sizlere de teşekkür ediyorum. Aynen. Yakın zamanda kısmetse kitabın çekiliş videosunda da görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.